Yetmedi galibiyete. Bugün nasıl Beşiktaş vardı kendi seyircisi önünde?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii iki taraf açısından da önemli bir müsabaka. Konya açısından da özellikle Çağdaş Hoca ile birlikte 8 haftadır galibiyeti yok.
Kazanamıyor.
Dolayısıyla onun ciddi bir baskısı var. Beşiktaş'ta haftalardır oyunla alakalı gelişimin olmadığı ve skorlarla bağdaştırdığın zaman ciddi dalgalanmanın olduğu bir süreç. Aslında senaryo olarak en kötü senaryoyla başladı Beşiktaş takımı. Maçın başında mağlup duruma düştü. Kolay değil tabii mağlubiyetten tekrar galibiyete çevirebilmek. Genel hatlarıyla hani oyuncuların niyetinden, iştahından bu maç özelinde özellikle ikinci yarıdaki oyunundan iyi şekilde bahsedebilirim, onu söyleyeyim. Tabii burada yine Beşiktaş'ın oyunundan çok bireysel oyuncu performanslarıyla Beşiktaş takımı skor almaya çalışıyor bu zamana kadar ki bu akşam özelinde de yine aynı şekilde oldu. Demin ifade ettiğin gibi Orkun'un orta sahadaki o çalışkanlığı, Çerni'nin bireysel yeteneği ve coşkusu, El Bilal'in hareketliliği bence biraz ön plana çıktı takımın özelinde. Mustafa çok genç oyuncu olmasına rağmen, uzun zamandır oynamamasına rağmen öndeki hareketliliği bir değer katmış Beşiktaş takımına. O anlamda en önemli şey bence kazanmasıydı Beşiktaş takımının. Acabaları vardı çünkü. Maç öncesinde yaşanan yönetime karşı olan tavırlar var. Bunlar oyuncuları etkiler mi? Etkiler. Akabinde 1-0 mağlup duruma düşüyorsunuz. İşte burada sorumluluk almak, takıma yön vermek çok değerli. O anlamda da 3 oyuncuyu ön planda tutarak genel hatlarıyla Beşiktaş rakibin de çok fazla zorladığını düşünmüyorum. Çünkü Konyaspor hakikaten kazanmakta, gol atmakta zorlanan bir görüntüsü var. Bugün de aynı görüntü içerisindeydi. Beşiktaş özeline baktığım zaman bu akşam özelinde kazanması bence her şeyin önündeydi Özgür.
Evet. Bu arada Göztepe Fatih Karagümrük mücadelesi de bitti. Fatih Karagümrük deplasmanda 1-0 öne geçti ancak Göztepe karşılaşmayı çevirdi ve 2-1 kazandı. Janderson'un güzel de bir golü vardı. O da yine Göztepe'nin etkili bulduğu forvetlerden bir tanesi olarak dikkat çekiyor ve Göztepe de puanını 39'a getirdi.
Çok istikrarlı gidiyorlar. Yani hiç böyle oyunda bir dalgalanma yok, skorda dalgalanma yok, performansta dalgalanma yok. Hakikaten saha içinde ne yaptığını bilen bir Göztepe var. Ayrıyetten tebrik etmek lazım Göztepe takımını ve hocasını.
Ya evet. Yani şurada Gaziantep Futbol Kulübü çok iyi gitmişti ama bir yerden sonra aynı puanları, aynı seri yakaladı.
Ayrılıktan sonra, geri dönüşten
Evet.
Burak Hoca bir bırakıp geri geldi ya.
sonra olmuyor. Evet.
Evet, orada biraz sıkıntı oldu.
Oradan sonra iş oldu.
Yani şöyle bir ilk 7'ye baktığımız zaman Samsunspor 30 puana geldi.
Sıkıntı yaşadı, evet.
Başakşehir 30 puanda 1 puan altı Çaykur Rizespor karşısında. Beşiktaş 36, Göztepe 39, Trabzonspor 42. Yukarıdaki o 46-43 ikiliye arkasındaki grup da aslında heyecanlı bir şekilde birbirlerine hep yaklaşıyorlar.
Biraz şekilleniyor gibi zaten orası da.
Evet.
Öyle gibi görünüyor.
Yani ilk 7 şampiyonluk yarışını da bence belirleyecek olan ilk 7 ile olan mücadeleler gibi görünüyor.
Yani orada şeyler görünüyor. Yani Göztepe ile oynayacağım müsabaka, Samsun'la ve Başakşehir'le oynayacağım müsabakalar Nereye gideceğini belli edecek gibi görünüyor bugünkü performanslara bakıldığı zaman.
Tabii. Başakşehir. Zaten Göztepe Fenerbahçe karşısında yapacağını yaptı. Bir puanı aldı mesela. Yani çok zorladı burada ve puan aldı.
Evet.
Şimdi diğer maçlarda şekillendirebilir. Tabii burada göz ardı etmeyelim. Kocaelispor, Gaziantep yine zorlu maçlar gibi olabilir. Ama bence ilk 7 Beşiktaş'ta yukarıya çıkmak istiyorsa Göztepe'yi geçmesi gerekecek ama çok kolay mı bilmiyorum. Göztepe de kazanıyor çünkü.
İstikrarlı bir şekilde sizin de söylediğiniz gibi devam ediyor. İşin savunma tarafında ligin en başarılı takımı. Bugün geriye düşmeleri sürpriz. Bu arada Sergen Hoca taraftara gidiyor. Ona bir yandan da gözüm takıldı.
Evet.
Taraftar herhalde Sergen Hoca'ya destek anlamında onu tribünlere çağırdı. Böyle de bir görüntü var. Yani
Vallahi çok önemli görüntü yani. Şimdi şurada Beşiktaş,
maç boyu yönetim istifa diye bağıran taraftar Sergen Hoca'yı tribüne çağırıyor. Ne çıkartacağız?
yani ben şimdi <laughs> yani yönetimi de istifaya çağırıyor ama bu dakikada seçim olsa gitse yönetim istifa etse Beşiktaş'a yararı olur mu?
<laughs> Ne çıkartacağız? Ya bir de her sene şey mi olacak ya? Yani seçim mi olacak Beşiktaş kulübünde? Dolayısıyla o çok mantıklı değil. Sergen Hoca adına sevindirici. Oyuna gelecek olursak 3 puan son derece sevindirici. Ama mücadele çok iyi. Mehmet Hoca'nın söylediği gibi yani Beşiktaş takımının isteğini, arzusunu, mücadele gücünü beğendim. Ama hala bir telaş var.
Oyun yok orada.
Hala ortada bir oyun yok. Mesela ilk 45 dakikaya bakıyorsun. Bir tane gol var. Bir de Cengiz'in arka direkte kafayla vurduğu ve direkten dönen pozisyon var. Onun haricinde topa daha fazla sahip olmuşlar ama üretken değil. Hiç üretememiş. Biraz acele ediyorlar. Biraz telaş var Beşiktaş takımında. Şunu da söyleyeyim. Konyaspor'un görüntüsü de hiç iyi değil. Yani Konyaspor 8 haftadır maç kazanamıyor ama Beşiktaş'ı zorlayamadı. Beşiktaş 82. dakikada 10 kişi kaldıktan sonra ceza alanına giremeyen bir Konyaspor'dan bahsediyoruz. Yani bu o Çağdaş Hoca ile birliktelik her an koptu kopacak, onu da söyleyeyim yani.
Küme düşme adayı diyebiliriz. 19 puanla şu anda.
Ya tabii canım, yani şu anda Eyüp kazanınca
Eyüp kazanınca o arayı ciddi sıkıştırdı yani.
İşler karıştı orada.
2 hafta evvel herkese Eyüp işte düşer mi ki Eyüp Konya'da son dakikada yedi.
Evet.
Bir de orada bir puan Konya'ya çıkaracaksın. 2 puan da Eyüp'e koysan Eyüpspor <laughs> bayağı bir yukarıya gitmiş olacaktı.
Olayık ve Bani'ye gelecek, henüz anlaşamamışlar ama gelecek Trabzonspor'dan.
Hı hı. Yani dediğim gibi neresinden okumak lazım maçı? 3 puan açısından sevindirici. Hani başka türlü Beşiktaş çok iyiye gidiyor, Beşiktaş çok iyi oynadı falan diyebileceğimiz bir maç değil. Ama hakikaten iyi mücadele ettiler. Asllani atıldı ama o golden önceki ortası mesela bir kalite olduğunu gösteriyor. Çok iyi bir top kesti. Orkun'un üst üste 2 hafta gol atması onun adına son derece sevindirici. Ama bir daha altını çizerek söylüyorum. Oyun ne oynuyor çok hani açıklanabilecek bir oyun ya da bir durum yok ortada. İyi kapattı haftayı, öyle söyleyeyim yani Beşiktaş. Zor bir maç, yorumlaması zor bir maç yani.
Çok bir şey çıkartamıyorum yine bu maçtan çünkü.
Çıkartamıyorum abi yani, ne çıkartayım? Şimdi Konya zorlayamadı Beşiktaş'ı hiç. Konyaspor takımı
Uzun attı. Muleka'ya top gelirse Muleka bir şeyler yapmaya çalıştı.
işte ne o
Kramer'e vermeye çalıştı.
Kramer.
Kramer iyi bir oyuncu aslında ama yani hızlı çıkacak çok fazla oyuncusu da yoktu.
Tabii tabii.
Böyle kontradan çıksa belki sıkıntı yaşatabilirdi Beşiktaş'ı ama onu da yapamadı. Salih ve Orkun'la oynuyor. Orkun sürekli hücuma destek verdi. Salih kaldı ki Salih de şey bir oyuncudur. Yani tam pozisyon sadakati çok yüksek değil. O da giden bir oyuncu. Aslında çıkabilirdi Konya. Bunu da beceremediler. Dolayısıyla golleri bulamadı. Bu anlamda da birazcık Beşiktaş'ın işi kolaylaştı. Baksana 9 kere gitmiş rakip ceza sahasına Konyaspor takımı. Hani oyun anlamında çok sizi zorlayan bir rakip yok ama siz çıkamamışsınız.
Ya puansal rahatlığın da yok değil mi aslında Konya olarak?
Mücadelesi güzeldi Beşiktaş'ın hocam.
Puansal rahatlığın da yok.
Tabii hocam yani evet, çok sıkıntıdasın.
Ya biraz daha farklı olabilir beklenti olarak ama Beşiktaş'ı da şu yönden aslında değerlendirdiğin zaman oyunu hani bir yere koyamıyorsun ama artık 9 hafta olmuş.
Aynen.
9 haftadır da kaybetmeyen bir Beşiktaş var. Bu tarafını da söyleyelim. Yani 5 galibiyeti 4 beraberliği var.
Serdar Başkan da öyle dedi, evet.
İşte iş neye geliyor? Ya o arada kaybettiğin beraberlikler veya kaybettiğin maçları şöyle bir kafanda canlandırdığın zaman onları kaybetmesen belki çok daha farklı bir konumda olacaksın ama o dönemlerde de oyunda bir şey yoktu. Hani başlangıç süreci biraz zaman ihtiyaç var dedik. Evet ama o süreçten sonra yine oyunsal anlamda o gelişimi bir türlü Beşiktaş takımında göremedik. En büyük sıkıntı bu zaten.
Bu 4 maç hocam, fikstürün bir sonraki 4 maçına göre görece olarak daha
Ya orası
Kolaydı.
kolaydı.
belirleyici olacak bundan sonraki süreç.
Aynen öyle.
İşte Alanya ile içeride oynuyor.
Tamam, Alanya ile yine içeride.
Evet.
Sonra Başakşehir deplasman, Göztepe içeride, Kocaeli deplasman, Galatasaray içeride.
Ondan sonra Başakşehir deplasman, Göztepe, Galatasaray içeride.
5 maçta 5'in 4'ü çok zor.
İşte o ya 4 ya her maç zor artık. Bu maç da kolay olmadı ama kağıt üzerinde zor.
Yani hocam şeyde kağıt üzerinde zor diyeyim yani.
İşte bugün Alanya mesela maç öncesi favori ama kaybediyor.
3.
Bu maç daha farklı olacaktır Beşiktaş Alanya maçı ama o 4-5 maç Beşiktaş'ın nerelerde tutunabileceğini belli edecek maçlar gibi görünüyor.
Ya şu da sıkıntı. Hani hocalarım hocam biraz yapıyoruz galiba ama.
Yok, siz devam edin ya. İyi, iyi, iyi gidiyorsunuz, iyi.
<laughs> Yani hani bu kadro Sergen Hoca'ya verildiği zaman tamam mı? Bu kadroya geldi Sergen Hoca. Üzerine 4-5 tane oyuncu getirdi.
Hangi o kadro artık yok hocam.
Fazla.
Şimdi bir dakika. O kadro çok mu kötüydü? Ya da gidenler çok mu kötüydü? O kadrodan daha iyi bir iş çıkartabilir miydi? Devre arasına kadar oyuncuları hani itibarsızlaştırma mı diyeyim, oyuncuları itibarsızlaştıracağına onlara biraz destek olup hiç değilse bu devre arasına kadar 3-4 tane maç daha sıkıştırsaydı Sergen Hoca, Beşiktaş daha farklı bir yerde olmaz mıydı ya? Yani elindeki malzeme bu. Yönetim şöyle bir şey söyleseydi ne olacaktı mesela? Hoca hiçbir transfer falan da yapmıyoruz. Geliyorsan gel dese gelmeyecek miydi?
Sadece o takımla mücadele edeceksin deselerdi etmeyecek miydi?
Hayır, bunun o takımın daha da iyi oynayabileceğini kendi ifadeleri var zaten.
Evet, kendi de söylüyordu.
Yani ifadeleri de var.
Değil mi? Şeyken, yani aynen öyle yorumcu tarafındayken.
Tabii canım.
Hani Sergen Hoca'ya getirdiğim eleştiri bu benim. O ilk dönemdeki takıma biraz daha fazla oyunculara dokunup onore edip biraz daha o yukarıya çıkarabilirdi bireysel performansları.
Dokunabilirdi yani. Biraz daha dokunabilirdi.
Dolayısıyla bu takım oyununa da yansırdı.
Beşiktaş'ın günlük planlardan çok geleceğe doğru planlarla ilgili organizasyona ihtiyacı var. Yoksa ben de konuşayım, sen de konuş. Hepsi, her konuşmayı seven bir milletiz zaten. Öyle bir yapıya sahibiz.
8 yabancısı kaldı. Şu yani şeyin gelmesiyle 8 oldu bu arada, Asllani'nin gelmesiyle. Yani giden o kadar fazla oyuncu gitti ki yabancı kontenjanı dolmayacak.
Evet evet.
Sayın Adalı da onu söylüyor zaten.
Ya dolmasın. Dolmak zorunda da değil orası zaten de.
Dolmak zorunda da değil ama yeteri kadar yerli kaliteli oyuncusu da var mı?
Önemli olan
O da yok.
Yok. Yerli oyuncu kalitesini yükseltmeleri burada söyledik defalarca. Yeterli değil. Orkun'a da söyleyeyim. <laughs> Sezon başı beraber geldi bak. Orkun 10 gol aşağısı kabul etmez.
Oo.
Etmez. Performans olarak değerli bulmam dedim.
O da etmiyor herhalde değil mi kendisi de?
Yani o da tabii ki o da farkında.
O da farkında.
Daha fazla sorumluluk almalı. Daha fazla gol atmalı. Takım kaptanlığı sadece saha içinde bu bandı takmak değildir ki. Saha dışında da temsildir, söylemdir, ayakta durmaktır, güçlü kalmaktır. Sorumluluk almaktır.